Hayata tutunmak nedir bilir misin? Evet, evet hayata tutunmak. Dikenli yolda ilerlemek, uçurumun kenarında bile gülümsemek. Hayata tutunmak budur. Hayata tutunmak nedir bilir misin? Bir çocuğun yere düşse de kalkması, ilerlemesi, insanın acıya rağmen hayatı sevmesi. Hayata tutunmak budur. Hayata tutunmak nedir bilir misin? Eksiklere kör gözle bakmak, sonucu düşünmeden iyilik için savaşmak, acının üzerine bir türkü tutturmak. Hayata tutunmak budur. Acının üzerine bir türkü tutturmak. Hayata tutunmak nedir bilir misin? Acı nedir? Tatlı nedir? Sevmek nedir bilir misin? Ya susmak? Susmak nedir? Konuşmak nedir? Özlem nedir? Hasret, sevgi nedir? Bilir misin? Peki yalvarmak nedir? Acı nedir? Bilir misin? Hayata tutunmak, inadına direnmektir. İnadına direnmektir hayata tutunmak. İnadına, inadına direnmektir. İnadına direnmektir hayata tutunmak.